Bugünkü videomda koronavirüs enfeksiyonu kısırlık yapar mı bundan bahsedeceğim. Videomu izledikten sonra lütfen beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, koronavirüs son bir yıldır hayatımızın her alanında ilk sırada yer almaktadır. Tüm dünyada yetmiş iki milyon insanı enfekte etmiş ve bir nokta altı milyon insanın ölümüne sebep olmuştur. Koronavirüs öncelikli olarak akciğerler, kalp, böbrek gibi hayati organları etkilemektedir. Fakat ilerleyen zamanlarda vücudun diğer organlarında da bir etkisi var mı? Bu merak edilmiş ve araştırılmıştır. Bu virüs vücudumuza A C E iki reseptörleri aracılığıyla girmektedir. Ve bu e, reseptörler erkeğin testis dokusunda ve kadının yumurtalık dokusunda da tespit edilmiştir. Orta düzeyde ve şiddetli düzeyde koronavirüs e, enfeksiyonu geçiren erkekleri, erkeklere bakıldığında testislerde de bir enfeksiyon geçirdikleri gösterilmiştir. Bu dönemden yaklaşık iki üç ay sonra yapılan sperm değerlerinde sayıda ve harekette azalma tespit edilmiştir. Yine e, testosteron düzeylerinde de azalma tespit edilmiştir. Fakat bu azalmanın e, geçici bir dön-, durum mu olduğu yoksa zaman içerisinde düzelip düzelmeyeceği henüz belli değildir. Bu konuda daha ileri araştırmalara ihtiyaç vardır. Yine az önce bahsettiğim gibi kadının yumurtalıklarında da A C E iki reseptörleri vardır. Fakat bu virüsün yumurtalıklarda enfeksiyon yaratıp yaratmadığı ya da yumurtalık rezervinde olumsuz bir etkisinin olup olmadığı henüz tam olarak bilinmemektedir. Bu konuda da yine ileride araştırmalara ihtiyaç vardır. Ee, yine, e, koronavirüs enfeksiyonu, e, geçiren erkeklerin, e, semen sıvılarında da m R N A tespit edilmiştir ama virüs tespit edilmemiştir. Dolayısıyla cinsel yolla bulaşıcılık henüz gösterilmemiştir. Ve, e, bu dönemde, e, bu dö-, bu dönem, dönemde itibariyle araştırmalarla birlikte, e, kısırlık yapıp yapmadığı zaman içerisinde daha net belli olacaktır.